Evet arkadaşlar, ChurchTube Explorer kanalına hoş geldiniz. Bugünkü kilisemizin tanıtımı için buradayım. Bu ilk videom olacak. Evet, kilisemizi tanıyalım. St. Johannis Kilisesi. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi içine gireceğiz. Evet, hadi hep birlikte girelim. Böyle içeriye girdiğimizde şu şekilde güzel bir melek motifleri var. Ana kapıda iki tane melek. Gayet güzel bir iç mekan. Büyük. Böyle bakabiliriz. Şu şekilde bir orgu var. Büyük bir org. Bu şekilde tasvirlerimiz var. Burada bir kapı var ama bu galiba günah çıkarma odası. Şöyle şu şekilde yanlarda süslemeleri. Kilisenin orgu çok güzel. Her detayı size yakalamaya çalışıyorum. Evet. Vaazın verildiği sunak. Din görevlisi burada vaazını veriyor. Yerde bardaklar var, tabak var. Evet, vitraylar. Şu şekilde vitraylar.
Sunak kısmındayız şimdi. Evet, burası sunak. Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği sahne. Yukarıda gene güzel bir vitray. Hazreti İsa'ya ait. Yerde bir mozaikten kuğu var. Anne kuğu yavrularını besliyor. Çok güzel. Evet, burada bir sahne var. Gene burada bir melek Hazreti Meryem'e İsa'yı müjdeliyor. Bir tane mum yakalım biz de. Evet. Vitraylar çok güzel. Gerçekten her vitray kendine has. Şu şekilde göstereyim. Her vitrayda bir olay tasvirleniyor. Evet. Kilisemiz bu şekilde. Gayet hoş. Evet, burada da bir Burada galiba bu vaftiz suyu var içinde. Bu şekilde mermerden bir taş. Güzel. Yine burada bir sahnemiz. Yerde yatan İsa. Başındaki de Hazreti Yahya olması lazım. Tam emin değilim ama. Evet. Yine bir vitrayımız. Şu şekilde. Burada Dein Wort ist die Wahrheit. Senin sözün gerçekliktir diyor. St. Johannis Kilisesi. Evet, yukarıda yine Filipus, 12 havari galiba bunlar. Şurada da görebileceğiniz üzere 12 havariler yukarılarda betimlenmiş. Tavanı çok güzel. Şurada serafim melekleri var. Görüyorsunuz. Bunlar serafim melekleri. İşçilik çok güzel. Evet arkadaşlar. Kilisemiz bu şekilde. İşte cemaatin oturduğu bölgeler, yerler. Gerçekten hoş bir kilise.
Burada da kiliseye ait eşyalar bulabiliyorsunuz. Burada İncil'ler. Kilisenin giriş kısmındaki avize. Evet. Şu şekilde son kez bir içini gösterip kilisemizden ayrılacağız. Melekler de gene burada. Şurada kiliseyi tanıtıcı kitapçıklar bulabilirsiniz. Evet. Bu şekilde kilise tanıtımlarına devam edeceğim. Kanalımı takip etmeyi, yeni bildirimler için zile basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.